Ben Azmi Yılmaz, Kozan doğumluyum. elli beş yaşındayım. Ko- Futbolu Kozan Spor'da profesyonel olarak oynadım bin sekiz yüz seksen altıda. Kozan Adana Demirspor Futbol Okulu'yla uğraşmaktayım. Kozan Adana Demirspor Futbol Okulu olarak Kozan'ı açmış bulunmaktayız. iki bin dört doğumlu ve iki bin on yedi doğumlu arasındaki her öğrenci kayıt yapıyoruz. Ee, Avanos kampına gitmiştik. Demirspor'un düzenlediği Avanos kampında da iki bin dokuzda olarak şampiyon olarak döndük. A-, çocuklar şu anda Demirspor Futbol Okulu Akademisi'nde altyapısında en az dokuz tane Kozanlı çocuk vardır. Şöyle söyleyeyim, iki bin dört iki bin beş bir grup, iki bin altı iki bin yedi bir grup, iki bin sekiz iki bin dokuz bir grup, on on bir bir grup, on üç on dört bir grup, on dört on beş, on altı on yedi de bir grup olarak sırada altı grup var. Hedefimizde çok iyi sporcu Kozanlı gençleri spora yönlendirip kötü alışkanlardan uzak tutup iyi bir futbolcu yetiştirmek. Bu grup iki bin dört, iki bin beş, iki bin altı grubu. E, ekseriyette iki bin dörtte zaten iki kişi var. iki bin beşte üç dört kişi var. Ekseriyette iki bin altı grubu var. Burada da yetenekli dört beş tane arkadaşlar var. Onu da en kısa zamanda Demirspor Akademisi'ne göndereceğiz. iki bin beşli arkadaş da var iki tane. Dörtlülerde de var üç tane. Onları da akademiye göndereceğiz. Bu grup sadece iki bin sekizlere aittir. iki bin sekizlere de en az beş tane cumartesi günü seçmeler var. Demirspor Akademisi'ne girmek için cumartesi günü seçmelere götüreceğim. İnşallah en iyi hayırlısı olur. En iyi grubum üç yıldır bu grup bende. Ee, Kozan Spor altyapısını çalıştırırken de bu, burada dört beş tane, e, genç de bendeydi. Şimdi Kozan Adana Demirspor Futbol Okulu açtım. üç yıldır yine bendeler. Avanos'ta Demirspor kamp düzenlemişti. Türkiye genelinde bütün futbol okulu olarak. Orada da birinci olarak gelmiştir iki bin dokuzlularım. beş tane öğrencimi de beğendiler. İnşallah en kısa zamanda çağıracaklar. on bir on iki grubu. Bunlarda da yetenekli, bunlarda da iki yıldır bana gelenler var. Futbol okulu olarak gelenler var. üç dört tane çok yetenekli çocuklar var. İnşallah ileride daha da iyi olacaklarını düşünüyorum. Ee, çok başarılı bir grubum var. Bu gruptan da çok memnunum. Buraya karışık tuttuk. Burası on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi doğumlular var. on dört, on dört ve on üçlü doğumlu dört tane çocuk var. Kozanlıların da gelip görmesini isterim. İnanın iki bin on birlerde onlardan daha iyi yetenekli çocuklar var bu grupta. Çok başarılı ve on grubunda iki bin on grubunun içine götürüyorum, maç yaptırıyorum onları da. Çok başarılı öğrenciler var. Öğrenci iki bin dört, iki bin, iki bin dört doğumluyla iki bin on yedi arası doğumlulara kayıt yapabiliyoruz.